Ve çalışkan insanlarıyla muzun başkenti olarak tanınan ilçemiz Anamur'da Türkiye'nin en kapsamlı tarım fuarını düzenlemekten büyük bir memnuniyet duymaktayız. iki bin on dört yılında belediyemizin öncülüğünde başlatılan ve iki bin on dokuz yılına kadar aralıksız olarak Anamur Tarım ve Gıda Fuarı ismiyle düzenlenen fuarımız iki bin yirmi yılında ara verilmiş. iki bin yirmi dört yılında bizim göreve gelmemizle birlikte fuarın yeniden düzenlenmesine karar verilmiş. Bu kez gıda kısmı çıkartılarak Anamur Tarım ve Tropikal Ürünler Fuarı olarak düzenlenmeye başlanmıştır. Bu her anlamda ne kadar resmi de ikinci yazdıysak da aslında fuarımızın sekizincisini düzenlemekteyiz.
Güzide temsilcileri, fuarımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli arkadaşlar, bu havanın sıcağında ben çok fazla teşekkür etmenin dışında bir konuya eğilmeyeceğim. Ancak ülkemizde tarım, tarım bir milli meselesidir. Tarım hiçbir zaman siyasinin ayağı altına alınması adeta mümkün değil. Nasıl ki sınırda nöbet tutan askerimiz, güvenliğimizi sağlayan ilçede polisimiz ne kadar çok önemliyse, tarım ordusu dediğimiz tarlasında, bağında, bahçesinde, ağılında çalışan üreticilerimiz bu ülkenin gıda güvenliği için askerimiz, polisimiz kadar önemlidir. Onların ellerinden öpüyorum.
Siyasi partilerimizin güzide temsilcileri, başkan ve mensupları, kahraman gazilerimiz, kıymetli misafirlerimiz, kıymetli hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepinize bu güzel günde, bu güzel fuarın açılışında en içten dileklerimle saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hoş geldiniz. Kıymetli protokol, kıymetli hazırun, kıymetli hemşehrilerim. Malumunuz olduğu üzere Anamur en başta bir tarım memleketi. Ekonomiye bu konuda çok kapsamlı bir katkı veren, can veren bir memleket. Şimdi bizim bin dört yüz otuz dört kilometre kare yüz ölçümümüz var. Türkiye'nin en güzel, yani en güney ucunda, vatanımızın en güney ucunda Toros Dağları'nın koruduğu mikroklima iklimine sahip çok güzel bir ilçe, cennetten bir parça. Ama aynı zamanda bir Toros Dağları'nın dik inmesi tarımsal arazilerinin kısıtını oluşturuyor.
Bu bin dört yüz otuz dört kilometre karenin yüz doksan bin dönümünde tarım yapıyoruz. Ama çiftçimiz gayretiyle, çalışkanlığıyla, instansif, e, tarım teknikleriyle, yani tarımı bilimsel ve teknik donanımla yaptığı için az metrekareden çok verim alan bir çiftçimiz var.
Aklımıza ilk gelen yerlerden bir tanesi Anamur. Hani bu etkinliğin, bu fuarın yapılabileceği en güzel ilçedeyiz. Mersin'imizin de en güzel ilçesi. Zannetmeyin ki merkezden uzaksınız. Yani gözlerden uzaksınız, ıraksınız ama kalbimizdesiniz. Anamurlulara bir kez daha Anamur'dan bunu duyurmak istiyorum. Öncelikle Durmuş Başkanımıza teşekkür ediyorum. Hem böyle bir etkinliği düzenlediği için, emek verdiği için, nezdinde tüm çalışma arkadaşlarına, kamu kurumlarımıza, hülasa emeğe geçen herkese sonsuz teşekkürler ediyorum. Elbette tarım konusunda makro politikaları yapacak olan, uygulamaya koyacak olan Türkiye'nin Tarım Bakanlığı. Daha fazla bütçe kullanıyorlar, daha fazla imkanlar ve personelle çalışan aslında Türkiye'nin en zor bakanlığı öyledir. Bizim gibi tarım toplumu mu, sanayiye mi evrilmiş, teknolojik de, devrim yapmış ya da yapmamış bu tartışmalar içerisinde olan ama özünde Cumhuriyet kurulduğundan bu yana tarım toplumu olarak öne çıkan, son yıllarda her ne kadar gayri safi milli hasılada hani böyle çok küçük paylara sahip olsa da düşünün, her yıl Türkiye'nin kasasına yüz liralık kaynak giriyor. Bunun maksimum şu anda altı lirası tarımdan kaynaklanıyor. Ama yapı çalışmalarımız MESKİ'nin devam ediyor. Şu ana kadar tamamlanan, planlanan, devam eden toplam bir buçuk milyar liralık bir çalışma programımız var. Ama bunların en önemlisi, içinde en bizi yoranı ve burada da iktidar muhalefet fark etmez, herkesin desteğine ihtiyacımız var. Otluca projesi. Şu anda bir milyarın üzerinde bize maliyeti olan. Bu konuda Herhangi bir dış finansa erişemedik. Yani anlatamadık dış finans kurumlarına. Başka yerlere yeni bir seksen dört milyon euroluk kredi kullandık. O da hem Cumhurbaşkanlığı tarafından yatırım programına alındı. Hazine Bakanımız imzasını attı. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Mersin'e dair yaklaşık dört buçuk milyar liralık altyapı yatırımları başladı. Ama bunlar diğer bölgelerde. Anamur'un da Otluca su projesini gerçekleştirmek istiyoruz. İller Bankası'yla görüşmelerimiz devam ediyor. Sonuç alacağımızı ümit ediyorum. Bugüne kadar rutin hizmetler aksamadan devam edecek. Köy yollarımız, yol temizlikleri, altyapı problemleri, günlük problemler, gelir geçer problemler büyük bir ciddiyetle devam edecek. Ve burada ilçe belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ben ve bize bağlı çalışan birimlerin eşgüdüm içinde, koordinasyon içinde çalışmalarına önem vereceğiz. Varsa bir aksaklık onları gidereceğiz. Bundan sonra Anamur benim özel portföyümde, çok daha aksaklıkları görerek Anamur'a hizmet etmek istiyorum. Çünkü sizler buna layıksınız. Her halinizle layıksınız. Emekçisiniz. Alın teri döküyorsunuz. Her şeyden önemlisi Atatürk'ün yolunda gidiyorsunuz. Onun
Ben Durmuş Başkanımı da kutluyorum. Bugün geçen yılda birinci ismini değiştirerek birincisini yapmıştı. Normalde sekizinci ama ismini değiştirip birincisini yapmıştı. Ben ona da katılacaktım ama başka bir program çıkınca gündem yoğun biliyorsunuz. Gündem çok çabuk değiştiği için başka bir bölgeye gitmiştim. Onun için katılamamıştım. Bugün aranızdayım. Değerli arkadaşlar, tabii Anamur gerçekten Türkiye'de çok önemli bir yer, önemli bir bölge. Bunun öneminin de ben giderek daha da anlaşacağını, Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından daha da görülebilir hale geleceğini düşünüyorum. Çünkü yapılan çalışmalar var burada, biliyorum. Yanımızda Gazi Paşa var. Biraz da olsa Anamur'a benzer ama bu bölgeler, bu bölge özellikle çok daha ürünün kırk tane tropikal meyvenin yetiştirildiğinden bahsediliyor. Aslında ülkemizde daha çok gir-, girdinin, daha çok e, ihracatın da arttırılarak aslında pazar payının arttırılarak daha çok da girdinin de miktarının artırılabileceğini. Şimdi Sayın Kaymakamımız sayarken sekiz milyar, üç milyar, beş milyar derken ben vallahi toplarken yoruldum. Ve bir o kadar da sevindim bu paranın buraya, bu bölgeye gelmesine. Bir o kadar da şuna üzüldüm. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Başkan'ın da iki yüz milyon T L harcayıp da beklenilen projesini duyduğuma da çok üzüldüm. Bir an önce o projenin yapılması gerekiyor ki Anamur gibi bir bölgeye özellikle kırk tane, bakın burada muzun, muzda birincisiniz üretimde.
Diğer tropikal meyveler var burada üretiliyor. E kardeşim bir bu güzel meyvelerin üretildiği yerde de bırakın önünü açın da bir tane hal, düzgün bir hal olsun yani vatandaşın rahatça gelip gidebildiği, ticaretin rahatça yapılabildiği, döndürebildiği bir noktaya taşınsın. Ben buradan Vahap Başkanıma teşekkür ediyorum gerçekten. Biliyorum çünkü bizim belediye başkanlarımız, özellikle büyükşehir belediye başkanlarımız geçtiğimiz dönemlerde kırsala müthiş bir yatırım yaptılar. Aslında biz şunu göstermek istedik o dönemde. En çok yatırım yapanlardan biri de Sayın Vahap Bey'dir, Vahap Başkan'dır. Çünkü Selçuk'u da iyi tanırım, Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı. Koordineli bir çalışma içinde müthiş işler yaptığını, başkanımın da ziraat mühendisi olmasından dolayı konuya hakim olmasını ve bilerek işler yapılmasından dolayı müthiş işler oldu. Aslında bizim büyükşehir belediyelerimizin yaptığı işler iktidara geldiğimizde Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ne yapacağını gösteren altyapılarını dizayn ettiler aslında. Verdikleri hizmette, verdikleri yardımlar.
Anamur yolları yar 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 aman, ben yandım ama. Kayrada çadını acanım silmeyi yandım ama.
Ha başkanım. Belediye başkan ya.
Ayağınıza sağlık.
Burası Kuzey Açık Destek. Kuzeyhan İşçi Destek.